Selamun Aleyküm. Bir bayram günü Peygamber Efendimiz sevgili torunları Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin'in yeni elbise isterler. Ama damadı Hazreti Ali ile kızı Hazreti Fatma'nın parası yoktu ki çocuklarına elbise alsınlar. Çocukları işte anlamaz, ısrarla elbise isterler. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e iki tane elbise getirir. Çocuklar yine de elbiselerini görünce sevinirler. Ama keşke renkleri olsaydı derler. Peygamber Efendimiz Hazreti Cebrail'e bakar, Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e der ki, Efendimiz üzerine biraz su serper. Hazreti Hasan'ın elbisesi yeşile, Hazreti Hüseyin'in elbisesi ise kırmızıya dönüşür. Çocuklar sevinerek giderler. Cebrail aleyhisselam ağlamaya başlar. Efendimiz sorar, ya Cebrail, çocuklar çok sevindi, neden ağlıyorsun? Cebrail aleyhisselam der ki, ne yazık ki Hasan ileride zehirlenerek vefat edecek, Hüseyin ise kanlar içinde öteki aleme yürüyecek. Seçtikleri renkler onun rengidir der. Hazreti Hüseyin Kerbela'da şehit edip alkanlara boyamıştır. Hazreti Hasan zehirlenerek Hakk'a yürümüştür. Rabbim bizi iki cihandan da onlardan ayırmasın. İnşallah şefaatlerine nail eylesin. Amin.